Emlak beyanları dedim. Bizim bu işte, yani riskli yapıdaki maliklerin kim olduğunu tespit ettiğimiz noktada en önemli şey emlak beyanı. Emlak beyanında nelere dikkat edeceksiniz? Ne zaman bu işleri yapacaksınız? Ya da emlak beyanı nasıl okunur? Önce onu bir tarif edeyim. Yani burada mesela ada parsel bilgisi, adres bilgisi, bazen bir kişinin birden fazla yeri oluyor Zeytinburnu içinde. Emlak beyanında hepsini getiriyorsunuz. Hayır, sadece o başvuru yapacağınız parsele ilişkin. Ve burada yazan ada parsel bilgisi belki parsel değişikliği olmuş olabilir, tevhid olabilir ya da parsel numarası özelinde değişmiş olabilir. Eski parsel numaraları olsa daha uygun, riskli yapıdaki formda uygun olması gerekir. İkincisi, bakacaksınız kullanış şekli nedir? Mesken mi, iş yeri mi? Çünkü hibe ve kredi desteğinde mesken ya da iş yeri olması önemli bir detay. Buna göre yardım yapılacak. Bir diğeri hissesi. Yani burada bakın mesela işte soldaki 1/1 diyor. Yarında da onun sayısal değerini söylüyor. Diğerinde de 1/2 0.5 sayısal değerini söylüyor. Yani bu kişi kimse bir dairesi varmış kendine ait. Bir de ortak olduğu başka bir daire varmış. Faydalanırken buna göre faydalanacaktır. Burada da beyan kabul satış tarihi var. Yani sizin bu emlak beyanı ne zaman verdiğinizi gösteriyor. Birazdan söyleyeceğim. Emlak beyanlarının bina yıkılmadan düzeltilmesi gerekir. Çünkü siz bina yıkıldıktan sonra dairenizi satamazsınız, dükkanınızı satamazsınız. Bina yıkıldıktan sonra siz ancak arsanızı satarsınız. Ve kişi arsa beyanı verebilir. Bunu tespit edemeyebiliriz bazı durumlar için. Burada eğer sıfırdan bir işe başlayacaksanız, riskli yapı tespit formunda belirtilen bağımsız bölüm sayılarının emlak beyanlarıyla uyumlu olmasına çok dikkat edin. Yani kaç daire dükkan görünüyorsa o kadar daire dükkanın emlak beyanı olmalı. Hatta mümkünse kapı numaralarına kadar kişilerin düzelttirin. Yani sonrasında çok zorlanabiliyoruz. Emlak beyanları bina yıkıldıktan sonra düzelttirmek çok zor. Ve diyelim ki tapu devri yapacaksınız. Yani bir aile binası var ve bir aile binasında işte 4 daire 2 dükkan var. Her şey babanın üzerine kayıtlı. Ve bu kişinin işte 4 tane de çocuğu olduğunu düşünelim. Genellikle yapılan şey şu, işte hibe sayısını arttırabilmek için çocuklara bölelim, her biri birer tane hibe hakkını kullansın. Burada bina yıkılmadan arsa paylarının devri olmak zorunda. Yani sizin bina yıkılmadan bu daire A kişisinin, bu daire B kişisinin diye bunu resmi olarak belgelemeniz gerekir. Bina yıkıldıktan sonra satacağınız tek şey arsanız olur. O da bazı sıkıntılara sebebiyet verebiliyor. Yani o yüzden eğer ki harçlardan muafiyet noktasında problem yaşayacağınızı düşünüyorsanız, o zaman riskli bina tespitinden sonra, riskli yapınız kesinleştikten sonra daha doğrusu, riskli yapınız kesinleşti, size 90 günlük süre verildi.
Harçlardan muafiyet yazısını gelirsiniz, İmar Müdürlüğü'nden alırsınız. Harçlardan muafiyet yazısıyla tapu devirlerini bina yıkılmadan o 90 günlük süre içinde, en az 90 günlük süre içinde halledebilirsiniz. Ve tapu devri yapmak tek başına yeterli değil, emlak beyanlarını muhakkak düzelttirmek zorundasınız. Yani bazı örneklerle karşılaştık. Kişiler tapu devrini bina yıkılmadan yapmış, fakat emlak beyanlarını vermemişler. Hala eski maliklerden biri üzerine görünebiliyor.